Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımız sizler için kanalımıza abone olursanız sevinirim. İkinci üniteden konu eksikliğiniz varsa sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak ikinci ünitedeki eksiklerinizi giderebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Kader ve kaza kavramlarını birer örnek vererek açıklayınız. Kader, Allah'ın olmuş olacak her şeyi önceden bilip takdir etmesidir. Örneğimizde suyun kaldırma kuvveti olsun. Kaza ise Allah tarafından takdir edilen olayların zamanı geldiğinde onun takdirine uygun bir şekilde gerçekleşmesidir. Kader planlanan, kaza gerçekleşendi. Limandaki gemilerin su üzerinde yüzmesi. Yazalım kader önce. Kader Allah'ın Celle Celaluhu olmuş, olacak, olmuş ve olacak her şeyi önceden bilip, önceden bilip takdir etmesidir. Takdir etmesidir. Allah'ın her şeyi bir ölçü düzen içerisinde de planlaması da diyebiliriz. Örneğimiz suyun kaldırma kuvveti. Kaza Allah tarafından, Allah Celle Celaluhu tarafından takdir edilen olayların takdir edilen olayların zamanı geldiğinde zamanı geldiğinde gerçekleşmesidir. Planlanan olayların zamanı geldiğinde gerçekleşmesi de diyebiliriz. Limandaki gemilerin, örnek diyelim, limandaki gemilerin su üzerinde yüzmesi, yüzmekte olması. iki. Zekat kimlere verilir, kimlere verilmez yazınız. Zekat kimlere verilirdi? Allah Teala Tövbe suresinin altmışıncı ayetinde bu zümreleri belirtmişti. Yoksullar, düşkünler, borçlu olanlara, yolculara, zekat memurlarına, Allah yolunda çalışanlara, müellefi kuluba yani kalbi İslam'a ısındırılmak istenenlere ve kölelere. Kimlere verilmezdi? Bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere zekat verilmezdi. Yani anne babamıza, büyük anne büyük babamıza, çocuğumuz varsa çocuğumuza, torunumuza, eşimize bunlar birbiri arasında birbirine zekat veremezler. Yazalım.
Önce kimler verilir? Yoksullar, düşkünler, borçlular, yolcular, zekat memurlarına, zekat memurlarına, Allah yolunda çalışanlar, Allah yolunda çalışanlar, müellefi kulüp, müellefi kulüp ne demekti? Kalbi İslam'a ısındırmak istenenler demektir. Ve kölelere. Bunlara verilir. Kimlere verilmezdi? Bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere verilmez. Bakmakla yükümlü olduğumuz kimselere, kişilere yani verilmez. Kişilere diyelim şuraya. Kafanız karışmasın. Bunlar kimdi? Annesine, babasına, büyük anne, büyük babaya, büyük anne, büyük baba, eş, çocuk, torun. Dikkat edelim, kardeşe, amcaya, halaya, teyzeye, kuzenlere bunlara zekat verilir. üç. Zekatın bireysel faydalarını yazınız. Zekatın bireysel ve toplumsal çok faydası var. Bireysel faydaları nelerdi? Kişiyi bencillikten ve cimrilikten kurtarır. Kişinin merhamet duygusu gelişir. Kişinin malı bereketlenir, manevi olarak temizlenir. Allah'ın ve insanların sevgisini kazanır. İbadet yapmanın iç huzurunu kazanmış olur. Zekat zaten nedir? Paylaşmak ve yardımlaşmaktır. Yazalım bunları. Kişiyi bencillikten ve cimrilikten kurtarır. Cimrilikten kurtarır. Merhamet duygusu gelişir. Kişinin merhamet duygusu gelişir. Kişinin malı bereketlenir. Malı bereketlenir ve manevi olarak temizlenir. Çünkü hakkı olana hakkını vermiş oluyor. Manevi olarak temizlenir. Allah'ın ve insanların sevgisini kazanır. En önemlisi Allah'ın sevgisini kazanmak zaten. İbadet yapmanın iç huzuruna iç huzuruna kavuşur, ulaşmış olur. dört. Fıtır sadakası fitre hakkında bilgi veriniz. Ramazan ayında bayramdan önce verilmesi gereken bir sadakadır. Hükmü vaciptir. Müslümanların sağlıklı olmalarının bir şükrü olarak verilen sadakadır. Nisap miktarı mala sahip her Müslümana vaciptir. Ailedeki kişi sayısınca verilir. Fiyatını Diyanet İşleri Başkanlığı belirler. Bunları yazmamız yeterli. Ramazan ayında Ramazan ayında bayramdan önce bayramdan önce verilmesi gereken sadakadır. Verilmesi gereken sadakadır. Siz kısa da yazabilirsiniz. Ben çalışma olduğu için aklınızda cümleler kalsın diye ondan dolayı biraz uzatıyorum. Müslümanların Müslümanların sağlıklı olmalarının sağlıklı olmalarının bir şükrü olarak bir şükrü olarak verdikleri sadakadır. Nisap miktarı nisap miktarı mala sahip her Müslümana her Müslümana vaciptir. Farz kadar kesin değil ama yine yapmamız gereken ibadettir. Ailedeki kişi sayısınca verilir. Kişi sayısınca verilir. Bebekler dahil edilir. Fiyatını fiyatını Diyanet İşleri Başkanlığı belirler. Diyanet belirler. Belirlediği fiyatı ailedeki kişi sayısınca çarpıyorsun. Sadakayı ihtiyaç sahibine bayramdan önce veriyorsun. Bayram namazından önce. beş. Yukarıdaki ayette anlatılmak istenen nedir? Kısaca açıklayınız. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu yedi başak bitiren ve her başakta yüz tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır. Hakkıyla bilendir. Burada paylaşma, yardımlaşma var. Yani infak yapma var. Malını Allah yolunda harcama var. İnfak yapmanın malı bereketlendirmesine vurgu yapmıştır. Zekat ve sadaka verildiğinde, yani infak yapıldığında mal miktar olarak azalmış gibi gözükse de Allah bu malı kat kat bereketlendirir. Bereketliliğine vurgu yapmıştır yardımlaşmanın. Yazalım. İnfak yapmanın, infak yapmanın malı bereketlendirmesine, malı bereketlendirmesine vurgu yapılmıştır. Vurgu yapılmıştır. Zekat ve sadaka verildiğinde, tersini yazıyorum. Sadaka ve Zekat verildiğinde mal miktar olarak mal miktar olarak azalmış gibi gözükse de azalmış gibi gözükse de Allah bu malı süreçte kat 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 bereketlendirir. Buna vurgu yapılmıştır. Bereketlendirir. altı. Hazreti Şuayb Aleyhisselam kıssası hakkında kısaca bilgi veriniz. Hangi kavimlere gönderilmişti? Medya halkına peygamber olarak gönderilmişti. Bu halk putperest, ölçü ve tartıda hile yapan bozguncu kavimlerdi. Hazreti Musa Aleyhisselam'dan önce peygamberlik yapmıştı. Tatlı dili ve güzel üslubundan dolayı Hatibül Enbiya, peygamberlerin hatibi olarak adlandırılmıştı. Medyen ve Eyk halkı neydi? Deprem ve üzerlerine yağan ateşler sonucu helak olmuşlardı. Bunları yazabiliriz. Medyen ve Eyke halklarına peygamber olarak gönderilmiştir. Peygamber olmuştur diyelim. Bu halklar putperest, putperest, ölçü ve tartıda hile yapan bozguncudurlar, bozguncu kavimlerdir. Hazreti Musa Aleyhisselam'dan önce, Hazreti Musa'dan önce peygamberlik yapmıştır. Peygamberlik yapmıştır. Hatta kızını Hazreti Musa Aleyhisselam'la evlendiriyordu. Tatlı dili, tatlı dili ve güzel üslubundan dolayı, güzel üslubundan dolayı, dolayı Hatibül Enbiya, Hatibül Enbiya olarak adlandırılmıştır. Adlandırılmıştır. İnanmayan kişiler, Medyen ve Eyke'den kişiler deprem ve üzerlerine, özellikle Eyke halkı üzerlerine yağan ateşler sonucu helak olmuşlardır. Helak olmuşlardır. Kısaca helak olmuş da diyebilirsiniz.
Maun suresinde boş bırakılan yerleri doldurunuz. Önce besmelemizi yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezi yükezzibu biddin. Yükezzibü biddin. Fezalikellezi yedi'ul yetim. Yedi'ul yetim. Ve la yehuddu ala ta'amil miskin. Ta'amil miskin. Feveylül lil musallin ellezine hum an salatihim salatihim sehun ellezine hum yuraune ve yemne unel maun. Maun suresinden çıkaracağımız mesaj da yardımlaşma ve paylaşmaya önem vereceğiz. İhtiyaç sahiplerine yardım edeceğiz. Yaptığımız ibadetler riyadan, gösterişten uzak olacak. Amaç ihlas olacak davranışlarımızda, yani Allah'ın rızasını gözetmek olacak. sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.